Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda detaylı bazı konulara değineceğiz. Çekilişimize değineceğiz arkadaşlar. Son videomuzu paylaşmıştık. Sepet çok güzel bir şekilde ilerliyor 6 gün önce. Daha da fazla ilerleyeceğini düşünüyorum. Yeni sepet videomuzu da akşam paylaşacağız. Nakitte bekleyenler, yeni katılan aramıza arkadaşlar için sürekli fırsat oluyor. Karşımda 6 tane ekran var. Hangi fırsata bakacağımı bazen şaşırıyorum. Çok yoğun bir dönem geçiriyoruz. Olası bir rally döneminde Bitcoin'in 100 bin dolarlara, en azından 80-90 bin dolarlara yükselmesi demek altcoin'lerde güzel kazançlar elde etmek demektir. Ona hazırlıklarımızı yapmak zorundayız arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda bir çekilişimiz var 1000 dolarlık arkadaşlar. 500 dolarlık kısmını bu hafta sonu dağıtacağız. 500 dolarını da Eylül ayının ortalarına doğru sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. MXC borsasından paylaşacağım arkadaşlar. MXC borsası benim için biliyorsunuz Gate.io, MXC bunlar fırsat borsalarıdır. Buralarda 50x, 100x'leri kazanabilirsiniz. Binance borsasında kazanamazsınız. Buna da değineceğiz. Hani yine başlıklar çıkıyor ortaya. İşte 50x coin, 100x coin. Tamam, bunlar Binance'daysa o imkansız. Yani Binance'da en fazla hani olası bir rally'de dahi 15x'ler görebiliriz. Ama olası bir rally'de yeni listelenen coinler Gate.io ve MXC borsalarında olur. Burada çok güzel patlamalarla çok güzel kazançlar elde edilebilir. Ben de MXC borsasından 2 gün önce Raja Coin'de 10x yaptım. Haziran, Mayıs ayı sonuna doğru Mayıs 26'da bir Raja Coin paylaşmıştık. Aldığımı söylemiştim. 1-0 attık. 10x aldım. Onun bir miktarını işte MXC borsasında MX olarak sizlere ayırdım. 1000 tane MX ayırdım. Hafta sonu yarısını dağıtacağım. Diğer yarısını da Eylül ayında dağıtacağız. Kırmızı zarf etkinliklerimiz var. Eski takipçilerimiz bilir. MXC borsasında üyeyseniz kırmızı zarf oradan alıyorum. Kazandıkça sizlere de bir miktarını dağıtıyoruz. Hani çünkü birkaç borsa söylüyoruz. Mesela ben Gate.io, Paribu, MXC, Binance borsalarında işlem açıyorum. Yorumlarda görüyorum hocam hangi borsaya para yatıracağımızı şaşırdık. En azından diyorum ki MXC borsasında parası olmayanlara çekilişte bizde bir faydamız dokunursa orada hem de bir küçük sermayesi olur. Kişi başı 100 MX olmak şeklinde. Katılmak için şartımız retweet ve yorum. Twitter üzerinden paylaştık. Bilmeyenler bunu duymuş olsunlar. MXC borsasına üye olun arkadaşlar. Oradan paylaşımı yapacağız ve MXC borsasında da çok güzel fırsatlar yine olacaktır. Bilenler bilir. Bir haftada 60x'ler hatta 130x'ler bir haftada arkadaşlar. Çok ciddiyim. Bir haftada 130x arttı. Binance'da değil, MXC'de.
MXC'de 10x'ler, bir günde 5x'ler falan yakaladık. Oradaki borsa çünkü çok değerli bir borsa. Binance'da listelenmeden MXC'de, Gate.io'da listeleniyor. Binance'da listelenme haberi çıkınca orada değerlenmeye başlıyor. Oradan alıp satıyorduk. Yine öyle şeyler yakalayabiliriz. Yeni arkadaşlar için söylüyorum. Alta komisyon indirimli referans linkimi bırakıyorum arkadaşlar. Oradan kayıt olmanız gerekli. Çekilişten yararlanmak istiyorsanız şimdiden kayıt olun arkadaşlar. Çünkü pazar günü çekilişin sonuçlarını açıklayıp dağıtımı yapacağım. Doğrulama falan hani birkaç gün sürebilir. Pazar günü hazır olmuş olsun şimdiden. 5 dakikanızı alır kaydolmanız, doğrulamanızı falan yaparsınız. Çok zor değil. Binance gibi kaydınızı olun arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bu piyasada 50x, 100x gerçekten hani yeni bir olası rally döneminde kazanmak mümkün mü? Evet, mümkün arkadaşlar. Başlıkları görüyoruz. 50x, 100x var ama Binance borsasında mümkün değil. Hani bu videonun önemi burada zaten. Sardırmadan izleyin öncelikle. Çünkü ya şimdi biz rally'nin başlarındayız arkadaşlar. Olası bir rally dönemi olacaksa, Bitcoin tekrar patlayacaksa o rally'ye en baştan girenler en fazla kazanır ve en bilinçli olarak girenler en fazla kazanır. Şimdi ben Binance'da bir coin alıp onun 50x, işte A coin'ini aldım, 50x 100x yapacak diye hayal kurmayın. Kusura bakmayın, Binance'da 5x, 10x, en fazla 15x görebiliriz. Çünkü Binance'daki coin'lerin yatırımcısı çok fazla, geriden gelen çok fazla direnci var, kar satışı yapan çok fazla insan var. O yüzden Binance'daki coin çok fazla yükselemiyor. Hani olası bir rally'de Shiba'nın ben çok yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü yükselişini yapamadı. Shiba kesinlikle hani bir kenara bir miktar alıp atmanızı siz bilirsiniz tabii ki de ben söyleyebilirim. Benim var bir miktar Shiba artabilir olası rally'de Bitcoin trendini bozmadığı sürece, manipüle edilmediği sürece. Onun dışında 50x 100x'leri nasıl yakalayabilirsiniz? Ön satışlardan yakalayabilirsiniz ya da MXC veya Gate.io'dan yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum size. Bakın. Twitter üzerinden ASS'nin yanına 26 Mayıs'ta paylaşmıştık. Raca eklediğimi söylemiştim. Raca burada 1, 2, 3, 4, 0, 42, 75. Daha sonra güncelde şuraya kadar çıktı. 3, 0, 48'e kadar. Bakın 1, 0 sildi. 10x'ten fazla arttı Raca Coin. Bunu Binance yapamadı. Bunu herhangi bir borsa yapamadı. MXC ve Gate.io'da oluyor bu tür patlamalar. O yüzden olası rally'de güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız şimdiden yerinizi alın arkadaşlar. Gerçekten bu işten para kazanmak istiyorsanız bu tür şeyleri de takip etmek zorundasınız. O kadar da kolay değil aslında. Öyle yattığın yerden para kazanamıyorsun. Sürekli takip etmek zorundasın fırsatları değerlendirmek istiyorsan. Onun dışında Twitter üzerinden 2 gün önce Mencoin paylaştık arkadaşlar. 22 Ağustos'ta 0.046'dan Men aldığımı, Gate.io'dan aldığımı söylemiştim. Bakın 0.046'dan %80 artış yaptı 2 gün içinde Mencoin. Belki yola devam edecek. Çünkü çok güzel bir grafiği var. Hani daha fazla çıkma ihtimali var mı? Var. Ama hani buradan benimle almadıysanız buralardan almak şu an çok yükseldiği için riskli. Ama çok daha fazla çıkabilir. 20x, 30x'leri gösterebilir olası bir rally döneminde Mencoin. Onu da şimdiden buradan sizlere belirteyim. İşte bu videoda anlatmak istediğim arkadaşlar, fırsatlar her zaman olur. FOMO'ya kapılmayın, kaçıracağım korkusuna kapılmayın ama bazı fırsatları da değerlendirmek için tek bir yere odak kalmayın. Sepet yapın, tüm nakiti bir yere gömmeyin arkadaşlar. MXC borsası, Gate.io borsası, Binance, Paribu 4 borsada işlem yapıyorum. Hiçbiri benim borsam değil. Hiçbirinden hani reklam yapayım vesaire değil. Bunlar benim fırsat borsalarım. Bunları size söylüyorum. Özellikle yüksek kazançlar elde etmek istiyorsanız riski de tabii ki daha fazladır. MXC ve Gate.io borsası, özellikle MXC borsası Gate.io'dan daha fazla bu aralar listelemeye başladı. MXC borsasındaki coinlerden Binance'ın listeleyeceğini düşünüyorum. Bu önümüzdeki süreçte, çünkü artışlar yine başladı. Binance yine sıkı sıkı listelemeye başlar. Listeleme haberi gelir gelmez mesela 6 saat önce, 10 saat önce, bir gün önce haberini veriyor Binance. İşte örnek veriyorum, X coin'ini listeleyeceğiz diyor. Hemen o X coin'ini bakıyorum MXC'de zaten var, alıyorum listelenmeden önce yaklaşık 2x 3x'e kadar artış görebiliyoruz orada. Orada karımı alıp çıkıyorum. İşte bu tür fırsatları değerlendirmeniz için en başından söylüyorum yeni yatırımcılar için arkadaşlar. Hazırlıklı olun, yerinizi alın. Hani kazançları böyle elde edebiliriz. Çünkü biliyorsunuz sonsuz bir düşüş yok, sonsuz bir yükseliş yok. Yine sert bir düşüşte karşılaşabiliriz. Bu düşüşlere gelmeden önce koparabildiğimiz kadar koparmamız gerekli, kazanabildiğimiz kadar kazanmamız gerekli. Herkesten önce yerimizi almamız gerekli. Yine sağda solda manav, kasap, A kişisi, komşu herkes Bitcoin'i konuşmaya başladıysa o yükselişin sonu geliyor demektir. Hazırda şu an herkes yeni yeni tekrar geri gelmeye başlamışken herkes, benim takipçilerim en azından şimdiden yerini alsın. İlk sepetimizde güzel kazançlar elde ediyoruz. Akşamki sepetimizde de umarım yine güzel kazançlar elde ederiz. Elimden geldikçe olası sert düzeltmelerde uyarı videoları paylaşıyoruz. Twitter üzerinden paylaşımlarımızı yapıyoruz. Paylaşımlarımızı. Aynı zamanda kazandıkça da paylaşıyoruz. Kırmızı zarf etkinliğimiz olacak, bilenler bilir. O yüzden MXC borsasının üyeliğinizi yapın. Son çekilişi de söyledik arkadaşlar. Onun için de üyelik yapmanız gerekli. Pazar günü MXC borsasından MX Coin olarak sizlere aktaracağım. Kazananları duyurup onlara pazar günü aktaracağız arkadaşlar.
Eylül'de de yeni bir çekilişimiz olacak. Yeter ki kazanalım. Kazandıkça hep beraber kazanırız. Yeni gelen arkadaşlara da sermaye olarak bir miktarını dağıtıyoruz. Umarım işinize yarar. Umarım ihtiyacı olanlara gider. Elimizden bu kadarı geliyor. Hani bir anda mesela 10.000 dolarlık paylaşmaktansa ve sürece yaymak çok daha iyi. O yüzden arkadaşlar ön satışları takip edebilirsiniz. Bu tür borsalara üyelik yapıp bu tür borsalarda fırsatları kovalayabilirsiniz. Hazır olda durabilirsiniz. İyi yerlerden almanız gerekli. Özellikle rally dönemlerinde arkadaşlar al sat yapmaktan ziyade al tut yapın. Yani alın biraz sabredin, alın biraz sabredin. Al sat yaparsanız işte biraz kar alırsınız, biraz düşer, sonra sizin kar aldığınız noktanın daha üzerine çıkar. Yani daha fazla kar elde etmeyi kaçırırsınız. O yüzden sepet yapmaya özen gösterin ve kesinlikle kenarda nakitiniz olsun. Çünkü biliyorsunuz bir anda gecenin coin'i geliyor, günün coin'i geliyor. Biz onları da paylaşıyoruz. Sabahına 2x yapmış oluyor. Öyle patlamalar da olacak. Onun için kenarda biraz nakit olması gerekli ki o an yatıracaksın sabahına 2x mesela. Çok iyi. Yakalıyor muyduk? Yakalıyorduk. Umarım yine yakalarız. O yüzden kenarda biraz nakit olmak zorunda. Yoksa bu fırsatı kaçırdım der baka kalırsınız. Bu şekilde para kazanılıyor arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için özellikle bunu söylemek istedim. Eski arkadaşlar zaten GTO'yu da şu an haberleri var. MXC'den de haberleri var. İşte MXC'de yeni katılan arkadaşlar, eski üyelikleri olanlar da dahil çekilişe bir miktar sermayesini umarım bu çekilişlerle biz vermiş oluruz. Umarım onların da işlerine yarar. Kırmızı zarf etkinliğimiz var. O etkinlikleri de yine yapacağız arkadaşlar. Onu yine tekrar tekrar söyleyeyim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Yerinizi alın, sepetlerinizi sabredin. Bitcoin'e kesinlikle bakın arkadaşlar. Aynı zamanda tüm parayı tek bir coin'e yatırmayın. Rica ediyorum, buna özellikle dikkat edin. Birazcık da sabredin. Yani küçük geri çekilmeler sizi korkutmasın. Ana trend bozulmadığı sürece korkmayın arkadaşlar. Akşama da sepet videomuzu paylaşacağız. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Çok bakıyorum oraya. Dediğim gibi çok fazla fırsat oluyor. Bu fırsatları değerlendirmek istiyorsanız birazcık bu dönemde aktif olacaksınız. Rally olsa dahi 2-3 aydan, hatta 2 aydan fazla olacağını düşünmüyorum. Olası bir rally'nin 2 ayda dişinizi sıkın. Ben her gün yaklaşık 16-17 saat ekran başındayım. Çok az vakitte uyuyorum. Çok az vakit uyuyorum. Geceleri alarm kurup son duruma bakıyorum falan. Bırakın 2 ayda böyle olsun. Bu süreci kazançlı şekilde değerlendirelim deyip videoyu bitiriyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.